Sevgili çocuklar, Hayvanat Bahçesi metninin 3. Etkinliğindeyiz. Görsellere verilen hayvanların isimlerini altlarına yazalım demişiz. Hemen baktık, bize 6 tane görsel verilmiş. Bu hayvanların isimlerini noktalı yerlere yazmamız istenmiş. Birincisi nedir? Zürafa. Yazalım. Zürafa. Diğeri tavuk. Yazalım tavuk. Diğeri kedi. Kedi yazdık. Bu nedir? Bu bir koyun. Koyun yazdık. Peki bu nedir? Bu bir fil. Fil yazdık. Ve son görselimiz hangi hayvan? Eşek. Bu hayvanlardan biz hangilerini metinde okuduk? Hatırlıyor musunuz? Mesela tavuk vardı. Ne yapıyordu tavuklar? Yem yiyordu. Daha sonra zürafa vardı. Bir tane zürafa bana gülümsedi demişti çünkü çocuk. Minik kedi tüylerini yalıyor demişti. Koyunlar da kendi aralarında sohbet ediyor demişti. Ama fil ve eşek metindeki hayvanlardan değil. Burada metinde geçen hayvanlar, metinde okuduğumuz hayvanları hatırladık. Nelerdi bunlar? Zürafa, tavuk, kedi ve koyun. Ancak metinde fil ve eşek yoktu. Böylece 3. Etkinliğimizi tamamladık.